When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
İnşallah.
Magma Tech'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut.
Ben Sahra.
Evet, bugün Survival'ın ikinci bölümündeyiz.
Maden.
Kendi serverımızı kurduk. İlk bölümünü çektik, ikinci bölümünü çekiyoruz. İlk bölüm biraz uzun sürdü. İkinci bölümü daha da kısa tutmaya çalışacağız. Böyle bir madene inmeyi düşünüyoruz.
Umut abi bekle beni, hemen hemen iniyoruz madene.
Evet, ben kömürü bırakayım mı? Daha demin ben yağmur durdurdum. Bu ne yağmur ya?
Boş ver, tamam yansın.
Yağmurun <laughs> şeyi. Dur.
Yazık, o da istiyor biliyor musun? Yağmak istiyor.
<laughs> Ben de durdurmak istiyorum Sahra.
Umut abi benim meşalelerim sende kalmış. Ben de kendime iki tane daha.
Ben de 32 tane var.
Ha tamam, ver onun yarısını bana. Tamam, kaç tane var sende?
16.
Tamam. Şimdi al bunu. Al.
Niye bana veriyorsun?
Kaç tane oldu?
Alamadım daha dur. 20.
21, 22. Tamam, 22, 22. Çünkü
Bu arada tavanda galiba örümcek var Sahra.
evet, iki tane var. Geleceğim mi Umut abi?
<laughs>
Ne bırakıyor? Tavanda şu an geziyor pislik. Hey yo, hey yo, SOS, SOS.
Görmüyor ki bizi.
SOS diyoruz salağa bak. O burada iskelet dönmüş.
Özellikle
Ne çıktı bunlar ne? Çok tabii.
üstüne çıkalım Sahra. Sen neredesin? Eve mi girdin yoksa?
Hayır hayır, buradan ok çıkmış da onu aldım. Gel hadi gidelim.
Neredesin sen, ben seni göremiyorum.
Arkandayım Umut abi, arkandayım. Takip et Umut abi beni. Maden bul.
Maden mi biliyorsun?
Evet dur, bulacağız bilmiyorum. İkinci bölüm nereden bulacağız?
Belki bir altıncısını kullanırsın şu an.
Küreğin olsaydı şuradan örümceği bunlar kar topu alarak öldürebilirdik.
Küreksiz de alınır ki kartopu.
Alınmıyor, bir tek kürekle alınıyor.
Ha, ben bilmiyordum.
Hadi gel.
Gelebilirsen inşallah.
Oyun zorda mı ya?
Hayır, bilmiyorum neydi olduğunu vallahi ben.
Kolayda olsun abi. Açlığım dibe vuruyor şu an.
Evet, koşma fazla.
<laughs> Ya. Kaç kaç çocuğun fazla terlersin.
O anlamda benim öyle bir şey geçmedi aklımdan.
Şurası maden mi acaba? Bak orada havuz gibi bir şey var. Arkası.
Orası maden değildir tahminen ya.
Şurası, şurası, şurası. Bak.
Kılıcını da göster.
Şurada da.
Allah az kalsın gidiyordum. Bilmiyorum madem gibi duruyor biliyor.
Neredesin?
Yanındayım.
Şey buldum. Obsidian yaparız onu.
Olabilir.
Oha 3 canım kaldı. Gel hadi.
Ben de mi atlayayım Sahra? Ne istiyorsun ya?
Diyeceğim geberdim zaten.
Ben gebermeden geleceğim. Bekle.
Bekleyelim mi?
Lavın orada mısın?
Hayır.
Ben lavın oradayım.
Hayır oraya gitme.
Dur dur. Tavukları öldüreyim bari.
TP ile yanıma gel benim TP ile. Aa lag çıktı.
Tavuk. Tırman.
Gel benim yanıma. TP'den benim yanıma.
Bir dakika dur, tavukları öldürüyorum.
Tavuğum bitmedi arkadaşlar. Bir bitmedi lan tavuğum.
Dur. Game mode, game mode, game mode, TP var.
Game mode yapma ya.
Senin yanıma TP'ledim <laughs> yanlışlıkla.
Neden benim yanıma TP?
Yine yanıma seni TP'ledim Zahra.
Abi bir şey var sende. Bir dakika. Çalışıyorum çalışıyorum.
Ne alayım? Sen nereye kayboldun 2 dakikada?
Gel yanıma. Arkandayım arkandayım.
Gördüm gördüm.
Keseceğim kendimi şurada bir şey. Bunun içinde kesin maden vardır abi. Lav çıktığına göre.
Vardır da.
Gel başlayayım şuradan.
Bence kazmaya başlayalım bir yerden. Sen kaz aşağı doğru ama direkt altını kazma.
Altın neden kazayım?
Direkt kendi altını kazma demek istiyorum. Merdiven gibi kaz. Aşağı doğru kaz bence.
Ha, aşağı mı? Ya neden söylemiyorum ki?
Yani dümdüz kazarken nereye kadar dümdüz kazacağız?
Çık çık çık. Çık o zaman. Ya bizim direkt maden bulalım. Gel. Gel bana.
Maden nereye gittin sen? Ben seni göremiyorum.
Gel bana gel bana. Umut abi.
Buyur. Neredesin?
Var ya böyle keseceğim kendimi.
<laughs>
Aa yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Öldüm. Yarım can geberdim şu an. TP ile beni yanına gelmek istiyorum.
Eş. Tamam hemen. Eşyaların hemen karşıda.
Yanımda değilsin ki. Yanımda değilim.
Ben şu lag var o zaman. Şu anda karşımdasın, ben seni görüyorum.
Hah. Yanıyor eşyalarım. Gene vurdu lan ateş.
Şey üzerine ateş sıçradı. Ben senin hiçbir şeyini almamışım.
Evet ama alev yaktı benim eşyalarım.
Yanmaz bir şey olmaz ya. Sen nereye gittin? Ha, aşağıdasın.
Umut abi sen ölüyor musun ya?
<laughs> Oruç kafasıyla.
Gel takip et, takip et.
Ya. Zaten senin yüzünden yandım orada.
Ben mi attım seni ya? Yavaş gider misin?
Beni görmedin, ben de yanına geldim. Yanına gelince de yandım. Uğursuz.
<laughs>
Abi ben evden kazacağım madeni. Evin yanında. Eve gidelim Ümit abi.
Bence de. Dümdüz gidersen evi bulursun.
Evin yanında taş var ya önlerinde.
Evimiz buralarda bir yerlerde olması lazım.
Ben biliyorum evi, biliyorum. Ha, buldum bile.
Ben kendi kafama göre bir yere gidiyorum ama nereye gidiyorum ben de bilmiyorum.
Gelirsin yanıma TP'len ama beni çekersen var ya.
<laughs> Tavuk var bana, tavuk keseyim.
Lavdayken beni çekersin.
Tahminen öyle olur Sahra. Gene seni çekerim yanıma. Tavuk bolluğu var burada Sahra. Buldum buldum evi.
Ben madende başlayayım abi.
Başla. Ben de bir başka bir yerden kazıyım.
Hayır buradan gidelim.
İki tane kazarız, daha çok şansımız olur Sahra. Meşale koymayı unutma. Ben şu tavukları pişirip geliyorum. Aç içine maden inmeyelim bari.
Açı açına. Vay çok güzel.
8 tane pişecek tavuk var. Kömür alacağım.
Abi benimki 9. kattan tiryakiye başladı. Toprak çıktı 2 dakika.
<laughs> Şanssızlık.
Kürek yapacağım.
Aa, benim kılıç niye bu tarafa kayıyor ikide bir ya? Bir kazmam bir yere gidiyor. Kılıcım bir yere gidiyor. 8 tane tavuğun 4-4 bölüştürelim mi?
Böyle çabuk ol.
Pişsin de bir.
4 çıksın ama bana ver. Bak bir tanesini aldım.
Ben alacaktım.
İyi. İyi de aldım.
Nasıl aldın hemen ya?
Ben aldım ben. Şimdi ben alayım ki ben madene inmem lazım hemen. Ben alayım şimdi. Ya pislik.
<laughs> Tamam sen kaç tane?
Bak şimdi bunu ben alacağım, görürsün. Aldım. Alamadım lan.
<laughs> Ben aldım.
Sen de alamadın. Sen de alamadın. Alma lütfen bak madene ineceğim.
Ben aldım. Tamam. Ben iki tane daha alacağım. Senin bir tane var. Son bir tane al. Tamam. Gerisi benim.
Bay bay. Aa güneş batıyor. Olsun umurumda bile değil.
Ya madene giriyoruz sanki.
Madene düşersem hemen beni TP'le, tamam mı?
Olur.
Ama kendi yanına TP'le. Benim yanıma gelme.
<laughs> Tamam.
Tamam mı? Hani kömür çıkıyor umurumda değil.
Tamam ablacığım.
Ya demir istiyorum abi ya. Demir.
Ben nereden kassam?
Meşalem nerede? Heh, burada. Kazama.
Umut abi oyunun sesi açık mı sende?
Açık galiba, bilmiyorum.
Açık olsun, öyle daha keyifli oluyor.
Bir dakika, yanlış bir işlem yaptım. Yok, karanlık, evet arkadaşlar göremiyorsunuz ama ben de pek göremiyorum çünkü. Benim de gördüğüm <laughs> söylenemez.
Aha, pickaxe'im biterse ne yaparım?
Bitiş yaparsın.
Tek bulduğum şey kömür şu ana kadar ve onları da kaz.
Ben kömür bile bulamadım ki.
Ha, yazık o zaman. Ben şu camları nasıl yaptım dediğinde çok zor ya.
Ben bir günde yaptığımı kim söyledi?
Umut abi ben diamond falan bulursam kazmayayım değil mi?
Efendim.
Sen gelip göster.
İyi olur yani. Taş kazmayla diamond kazmayı kazanı da ilk defa görüyorum.
Umut abi neden böyle yapıyorsun ya?
Efendim?
Neden yanımdan kazdın?
Özellikle. <laughs>
Umut abi amaçsız mısın? Ha Umut abi bak. Sinir etme.
Niye sinir ediyorum seni ya?
Ben yerim hangisi benim yerim?
Soldaki senin.
Soldaki mi benim?
Ben yuvarlak dönerek kazdım bir yerden sonra.
O zaman sağdaki senin. Hayır, üstte, soldaki senin.
Bu benim. Benimkine gelmiştin.
Evet, seninkine gelin dedim ben. Oha nasıl kazdın lan burayı? Meşale de koymamış koy.
Meşalemi çalma.
Ben koydum sana meşale koydum.
Ben koyacaktım belki. Burası benim yani. Benimkinin yanına yumurta at, seninkinin yanına meşale. <laughs>
Vay anasını. Benimki sağ taraf, tamam mı?
Ya ben biliyorum benimkinin nerede olduğunu. Sen merak etme.
Bak neden böyle bir şey yapıyorsun ya? Zaten aynı kareye göre. Tamam, birkaç kare boşlukla yapsaydın keşke.
Ben yönünü değiştiriyorum ki içeride. Başka yöne doğru kazmaya başladım şu anda. Şurayı kır bakayım. Böyle bir meşale. Ben bu arada açlıktan geberiyorum.
Ne? Kaç dakika olmuş?
Bilmiyorum ki. Bakacağım.
Bakmasan da olur ya, uzun çek.
Çok uzun çekmeyelim ama yüklemesi zor oluyor. Bir bakayım dur. Kaç dakika?
Evet.
11 dakika olmuş. 12 dakika. 13, 2, 3 dakika daha çekeriz. 2 dakika daha çekeriz.
İşte herkes 20-21 dakika çekiyor.
Sonlandırırız.
Biz niye 15 dakika?
Ya 15 dakika daha rahat yükleniyor. Bir de editleyeceğim videoları Sahra, o da var. Ya o uzun sürmeyecek gerçi de.
Kaç bölüm yapalım?
Efendim?
Kaç bölüm yapalım? İnsanlar sıkılır zaten. Birinci bölümden de öyle bölüm.
Evet yani bence de. Katılıyorum sana. Allah çıkamıyorum. Ben madenden çıkacağım ya, sıkıldım. Kas kas bir şey çıkmıyor.
Çekelim abi.
Efendim?
Bölüm çekelim.
Ben şu meşaleleri toplayarak çıkayım bari de.
Neden öyle bir şey yapıyorsun?
Sıkıldım, kas kas bir şey çıkmıyor ya.
Ya madene düşeceğiz.
İçim şişti. Bu arada karanlığa kaldık.
Biz işte taşımız oluyor. Kaç tane taşım oldu?
Dur bir dakika bakacağım. Kaç tane? 64, bir 64'lük bir 23'lük.
Benim bir 64'lük, bir tane daha 64'lük, bir tane de
Şöyle şuraya koyayım.
demir geldi. Bak mesela ne yapalım biliyor musun? Öyle boş boş yerlerden toprak kazacağım. Yere doğru.
Yine yağmur yağıyor.
Çekil çekil.
Allah bildiği gibi yapsın bu yağmuru. Ne diyeyim?
Aynen.
Yağmursuz kalayım mı Minecraft? Hem de madenin girişine yağıyor ya. İnsafsızlığın bu kadar.
İçinde mi yağacak bu maden?
Ben eve çıkıyorum.
İskelet sesi.
Allah. Ne oluyor lan? Allah, madene düştüm. Zombi istilasına uğruyorum Sahra.
Yok yok. Toprağın yanında toprağdan çık. Orada 100 taş aldım ben.
Lan git.
Öldün mü?
Hayır, ölmek üzereyim. Ne var ne yok doluştu madenime.
Biliyorum.
Öh. Eve giremedim. 1,5 canım var ya. Bir tek canım var, onu da alsın zombiler zaten.
Zombi.
Dedim zombiler evimi bastı. Ben taşları buraya atıyorum Sahra.
Nereye atıyorsun?
Sandığa.
Evet ya. Bir şey yapayım. Sandık odası yapabilir miyim?
Yağmur sesinden senin sesini duyamıyorum Sahra ya.
Sandık Yapabilir miyim?
Efendim?
Sandık odası yapabilir miyim?
Yumurta atacağım. 4 tane yumurta var. Sende var mı yumurta?
Bende yok. Ha, bir tane var.
4'ünden de çıkmadı. Ne başarısızlıkmış bu da.
Öldürelim mi şunu? İlk kapıyı da aç. Sen sal.
Bana vurdun.
Ya biliyorum, yanlışlıkla vurdum. Benim yanıma TP'len.
İnşallah yapacağız, becereceğiz.
Ben aldım.
Seni yanıma çekeyim de bir Sahra. Galiba seni yanıma çektim Sahra.
Hayır hayır, öyle bir şey yapma Umut abi.
Ha, ben kendi kendime ışınlanmışım. <laughs> Umut Umut ışınlandı yazıyor.
Öldün ama.
Heh, geldim. Eşyalarım benim. Aldın mı eşyalarımı?
Biliyor musun senin eşyalarını?
Kapının önündeydi. Bir tane kılıç var sadece. 4 tane etim vardı.
4 tane etim vardı ha.
Evet.
Geliyorum. Kömürüm var mıydı?
Kömür sandığa, kömürüm hiç yoktu benim.
Hiç yok, tamam bulma ben.
Çürük et niye attın bana şimdi?
Olmasın ya.
Espri olsun diye mi?
Seni öldüren zombinin etini atayım dedim. Sonradan sen...
<laughs> Çok teşekkür ederim İntikamımı aldığın için.
Efendim anne.
Evet arkadaşlar, bu da böyle bitsin. Bu videoda bu kadar. Minecraft videoları ilerleyen zamanlarda tekrardan gelecek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.